Bulunduğumuz bu arsa 987 metrekaredir. Burası konut imarıdır. %40 imar vardır. Şu anda gördüğünüz yapı kapı numarası vardır. Sistemde de burada 90 metre ahşap samanlık kayıtlıdır. Yerimiz bulunduğu bölgenin en iyi yerlerinden bir tanesidir arkadaşlar. Arsam sorunsuz olsun, elektrik olsun, yola cephesi olsun, şebeke suyu olsun ve köyün içerisinde %40 imarlı olsun diyenlere fırsat, satılık, müstakil tapulu arsa arkadaşlar. Ve içerisinde şu an gördüğünüz gibi 90 metrekare kayıtlı yapısı bulunan köy yerleşim alanı içerisinde ve köyün en güzel parseli arkadaşlar. Köye şu anda gördüğünüz gibi üstten bakıyor ve yerimizin üstü düzdür. Çok güzel villa yapacak sorunsuz parselin içerisindeyiz. Bu şekilde arsalarımızı görmek için beni takip etmeyi unutmayın. Hoşçakalın.